Define, nerede aranmalıdır? 1. Harabe yerleri, özellikle tek tekçilerin can damarıdır. Buradan bulunan tek paraların haddi hesabı yoktur. Nadir olan bazı sikkelerin 100.000 TL'ye satıldığını biliyoruz.
2.
Yığma tepeler, tümülüs ve höyük yapılarıdır. Muhtelif gömü ve objeler bolca bulunur, biz bunlara aşiret reisleri, kabile reisleri deriz, gelir düzeyleri oldukça yüksek oldukları için mezarlarda iştah kabartıcıdır. 3. Çeşme veya pınar gibi su kaynakları çevreleri bir numaralı gömü noktalarıdır, neredeyse her pınarın çevresinde gömüye rastlanmaktadır. 4. Üzerinde işaret resim veya sembol bulunan kayaların çevresi, geneli mezarlarıdır, içinde muhtelif mezar hediyeleri bulunur. 5. Çeşitli medeniyetlere ait mezarlık alanlarında çokça mezar vardır. Bunların bir kısmı boş olup gelir seviyesi yüksek olan kişilere ait mezarlar araştırılmalıdır. Bunlarda bolca hediyeler bulabilirsiniz.
6.
İnsan yaşantısına uygun mağara önleri, gömü bulunabilir, yaşayan insanlara ait muhtelif araç ve gereçler ele geçirilebilir. 7. Dini yapılar kilise, manastır ve şabeller, buralarda da iyi paralar vardır, sebep ne olursa olsun saygılı davranmak gerekir, inancımızın gereğidir. 8. Çakıl yığınlar, büyük çakıl yığınları Roma dönemine ait tümülüslerdir, ufak olanları yine mezarlardır, birçoğunda mezar hediyesi bulunmamaktadır. 9. Şelale arkaları, önemli bir araştırma alanıdır, mezar ve gömü bulunmaktadır.
10.
Kale surlarının önleri, muhtelif sikke, savaş malzemesi bulunur.
11.
Halk arasında define var olduğu söylentisi olan alanlar, yakın tarihe aittir, sabit ve kalıcı olan yüzey unsurları üzerinde durulmalı.
12.
Köprü ayakları ve kemerler, köprüler ve kemerleri küçük definelerin en çok olduğu yerlerdir. Biz buna şahıs gömüsü deriz, bir heybe, bir kese şeklindedir. Köprü yapı taşlarında farklı olanı vardır, bunlar sonradan oturtulmuş şekildedir. Dikkatli bakarsanız anlarsınız. Bu taşları çektiğinizde elinizi dirseğe kadar sokar meblağı alırsınız. Dikkat edin, burada define var deyip yapıyı bozmayın, bu iş bilgi ister, yanlış iş yapıp yapıya zarar vermeyiz.
13.
Burunlar, coğrafi yapıyı iyi etüt edin, bulunduğunuz dağın kenar noktaları çok önemlidir. Biz buna dağın burnu deriz. Definenin ve mezarların en sık rastlandığı noktalar buralardır. 14. Kiliseler, definenin kesin olduğu noktalardır. Bir kilisenin en az 12 yerinde define vardır. Kilise çeşmesinden tut mihrabına kadar her tarafa bakılmalıdır. Papaz mezarı ve mahzen odaları yine önemli noktalardır.
15.
Yaşlı ağaçlar, defineciliğin olmazsa olmazları arasında ağaçlar vardır. Boş boş dururlar ama içi define sırlarıyla doludur. Sizin bulamadığınız birçok define ağaca bakar, ağaçta defineye bakar şekildedir. Ömürler böyle geçer gider.
16. Kuyular, neredeyse her kuyuda define vardır. Bunun bir kısmı kuyunun içinde bir kısımda dış kenarındadır. Nadir de olsa kuyudan belirli mesafeye saklanan definelere rastladık, o yüzden kuyuları es geçmeyin.
17.
Yaşam alanlarındaki dağların doğu etekleri çok önemlidir. Güneşin doğarken ilk vurduğu etek genelde mezardır. Birçok gömü yine buralara yapılmıştır.
18.
Üç tepeler, biz buna kutsal üçleme deriz. Üç tepe varsa biri mutlaka doludur. Güneşin hem doğarken hem de batarken vurduğu tepeye bakın, mal oradadır.
19.
Eski evlerin birçoğunda define bulundu, bazıları hala duruyor. İyi bir araştırma ile kalanları alabilirsiniz. 20. Dikili taşlar çok önemlidir. Tıpkı ağaç gibi sessiz sedasız aynı yerde günlerini geçirirler ama birçok definenin bekçisidir. Uzun soluklu araştırmalarımız sonucunda, definenin en sık rastlandığı alanların bunlar olduğuna kanaat getirdik. Umarım faydasını gören arkadaşlar olur. İnsanlar yaşadıkları yerlerde mutlaka bir kalıntı bırakmışlardır. Bırakılan çeşitli kalıntılar, zamanında yaşamış insanlar hakkında bilgi verir. Define, bu alanlar içinde olduğuna dair arkeoloji bilimi ispatlamıştır. Başka yanlış, yalan ve dolandırıcıların peşinde gidip, zaman ve paranızı ziyan etmemenizi tavsiye ederiz. Ayrıca, define sadece çil çil altınlardan oluşmaz. Bir yazılı toprak tablet, bir figürlü vazo, bir yazılı kaya parçası ve diğer eser ve objeler, kilolarca altın değerinden olduğunu unutmamalıyız. Tahrip etmekten şiddetle kaçınmalıyız. Gerçekten yer altında bulunan muhtelif metallerin otları sararttığı, kar yağışı esnasında, karı erittiği, çevresine göre karı geç tutup erken erittiği görülecektir. Bir başka gözlem yolu, kazılan toprak üzerinde ne kadar zaman geçerse geçsin, mutlaka orijinal tabakaya göre yumuşak duracak, bir de üzerinde yetişen ot gibi bitki türlerinin boyu farklı ve kökleri kalın olacaktır. Bu gözlemler defineciyi ulaşmasında ciddi şekilde götürecektir. Mezarlık alanlarında bitki örtüsü boyu çok yüksek sığ olmakla birlikte, toprak rengi çevresine göre bir ton daha siyah olur. Bunun da sebebi insan bedeninin de yüksek seviyede yağ bulunmasıdır. Toprak altında bulunan altın ve gümüş gibi metaller, atmosferdeki 15 ile 27 derece ısı seviyesinde doğal olarak ısınacak ve genleşecek. Isınma ve genleşme ile doğal olarak yaydığı manyetik alanı da aynı yönde açığa çıkacaktır. İletkenliği çok yüksek olan altın, sıcaklığın etkisi ile elektronlarında büyük ölçüde bir hareketlilik olacaktır. Bu hareketlilik sonucunda, manyetik dalgaları sıkışarak toprağın en zayıf yerinde atmosfere dağılma yapacaktır.
Elektronların genleşmesi ile meydana gelen manyetik üst seviyede bir sıkışma meydana getirecektir. Sıkışma ve sürtünme olayında ateşlenme olayı da gerçekleşebilir. Bu nedenle, ot ağaç gibi bitki örtüsünün toprak altındaki damarlarını zayıflatıp, çevresine göre erken sarmalarına neden olacaktır. Eğer sıkışma ve sürtünme fazla ise o yerde bitki örtüsü kalmayacaktır. Definecilerin hava ısısının 14 ve üzeri derecelerde detektörle arama yapmaları daha avantajlıdır. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek dileğiyle.
Biraz daha yukarı devam ettim. Size şu duvarı göstermek istedim. Mor çizleri, çizgiler, şöyle kapalı sunaklar. Şöyle göstereyim. Yani eski zamanlarda atıyorum 2000 yıl önce, 3000 yıl önce medeniyet şuradaymış arkadaşlar. Medeniyet şuradaymış.